Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda halka arz furyası ne zaman ve nasıl bitebilir hakkında bir söyleşi yapacağız. Katılım dört milyon kişiye ulaşmış durumda ebebek arzıyla beraber. Şu an yeni Gıpta ve Tarkim e, talep topluyorlar. Bakalım onlarda kaç milyon katılımcıya ulaşacağız. E, zaten artık milyon olduğu kesin. iki milyonun üstünde olduğu da kesin. E, bakalım üçü geçecek mi? Katılım endeksine uygun değiller çünkü. Şimdi geçmiş yıllardaki e, bu arz furyasının nasıl bittiğini, hangi hisseyle bittiğini ve bittikten sonra bu arzların nasıl gittiğinden bahsedeceğiz. Ama videoyu geçmeden önce emek karşılığı videoyu beğenirseniz sevinirim. Daha fazla kişiye de e, ulaşmış oluruz bu vesileyle. Şimdi devam ediyoruz. E, bu Turex arzı iki bin yirmi bir, yani iki yıl öncesinden bahsediyoruz. E, iki, aynen iki yıl öncesinden bahsediyoruz. E, bu işte o yılın iki Nisan'ı gibi falan onaylanmıştı. Ondan önce işte Koa Granit vardı. Koa Granit işte bir lira falan mıydı o zaman, öyle bir şeydi ya da kuruşlu bir şey de olabilir. Neyse işte o sekiz tavan gitmişti. Yani ondan önceki arzlar böyle tavan tavan gidiyordu. Fakat on beş tavanı, yani ben daha şu an o yıllarda bile e, bu arz furyasının bitme şeyinde bile bu kadar tavan yoktu yani. O zaman bir hisse yüzde yüz yapınca çok çok iyi bakılıyordu. Şimdi yüzde üç yüz, yüzde üç yüz elli yapıyorlar. E, hatta sonrasını saymıyorum. İlk başta bak şu an on beş ta-, e, tavan yapmış durumdalar. Kim? Tatlıpınar Enerji, İzdemir Enerji. Şimdi o yıllarda ne olmuş peki? İyi güzel, Koa Granit sekiz tavanını çekti. Turex arz oldu. Her şey hoş. beş tavan yaptı. beş tavanda işte tavandan alanlar oldu. Hani gene tavan gidebilir diye. İşte o zaman orada bir satış geldi. Ee, bir aracı kurumla bir kişinin yaptığı bir satıştı bu. Bu satıştan sonra hisse yüzde altmış düştü. Arz fiyatının altına iki taban inmiş gibi düşünün. En tepeden alan zaten yüzde altmış neredeyse, e, parası çöp oldu, öyle söyleyeyim. Bak görüyorsun, bu hisse arz fiyatının altına düştü. Tamam, biraz artmış şeyde görüyorsunuz. Şurada iki bin yirmi ikiye girmeden önce bir artış var. Ama bu adam enflasyon olsun, dolar olsun hepsinin altında eğer o tepeden aldıysa parasını ya kol kesmek zorunda kaldı zararda ya da beklediyse bile zaten şu an görüyorsun. Tam o çizgiyi şöyle düşünün. E, şu an bile aynı fiyatta, yani otuz T L bandında hisse. E, o şekilde yani adamın parası hem enflasyon hem dolar karşısında değer kaybetti. Tamam, T L bazında aynı görünse de, e, çok yüksek bir mesela dolar artışımız olmuştu o zamandan bu yana. Keza enflasyon da o şekilde. Neyse, Turex arzıyla bu şekilde furyayı bitirdiler. Sonra bak sıralı bir şekilde anlatıyorum bunları. Turex'le bitti, talep azaldı, talep bitti. Şimdi şey korktu, küçük yatırımcı korktu. E, korkunca ne oldu? E, hisseye talep olmadı, arz talep meselesiydi bu iş. Bak görüyor musun? Bir tavanı zor çekti. O gün bak açılışın mumunu da görüyorsunuz. Bir aşağı vermiş. Sonra gel gel için bir tane yukarı vermişler. Sonra hisse yüzde kırk beş aşağıya çekmişler. Hangi hisse? G-Wind hissesinde görüyorsunuz. Bu şekilde yani arz talep olmayınca hisse de gitmedi. Ee, bir sonraki hisseye geliyoruz. Biotrend.
Ee, bunda da yatayda bir gidiş görüyorsunuz. Bu da o G-Wing'den sonraki hisse. Bak Biotrend böyle yatayda yatayda sonra bir yükseliş hamlesi gelmiş. Bu hisse de bu şekilde oldu. Ee, Aydem'e görüyorsunuz Biotrend'den sonra gelen açılır açılmaz yüzde kırk aşağıya yattı hisse. Ee, ondan sonra zaten arz fiyatı yine baktığınızda enflasyon dolar karşısında eğer arz fiyatı, şimdi arz fiyatını şöyle söyleyeyim. O zamanlar böyle iki yüz üç yüz değil daha yüksek meblağlarda alabiliyordunuz. Ee, mesela A R D Y Z arzı vardı. on sekiz bin kişi katılmıştı bundan bir iki yıl önce. on sekiz binlerde dört milyon kişi nerede? O zaman aldığınızda yüklü bir şekilde alabiliyordunuz. Oransal arzlar vardı. Yine keza yüklü bir alım yapabiliyordunuz. Ee, şu an dediğim gibi bak oradaki alımını yapmış olsa, hatta tavan bozduktan sonra, yani direkt hani tavan açılmıyor ya serbest işlemlere, orada bile yüklü girmiş olsa adam yüzde kırk direkt banko zarar etmiş. Ee, içeride üç ay boyunca hisse düşmüş. Bundan sonra işte küçük yatırımcının, e, korkulu rüyası olmuştu o dönemlerde. Ondan sonra tekrar tabii arz furyası tekrardan başladı. Ama aradan belli bir zaman geçti. Arzlar başlarda yatay açıldı. Bayağı bir yatay gittikten sonra git gel yapıp öyle devam etmişlerdi. E, yani arz furyası bundan iki yıl önce bu şekilde bitmişti. E, geçen yıl keza, e, mesela İmaş vardı. Onlar iyi prim, e, prim yaptılar. Penta vardı, iyi prim yaptılar. Ondan sonra ama onlar da, e, şey oldu. Tepeden, e, zaten o kadar tepeden alınması da nasıl diyeyim, birkaç ay geçtiğinden sonra en tepeyi görmüştü. O tepeden almak da zaten, e, riskli bir işti. Sonra operasyon yemişlerdi hisseler ve yani dediğim gibi parası resmen sıfırlanmıştı yatırımcıların. O şekilde olmuştu. E, bu arzlar da bu şekildeydi. Şimdi ne olur peki? Yani on beş tavandan bahsediyoruz. Şu an her gün tavan kilit. Bak şu an İzdemir'i açsam gene tavan kilit. Ee, az önce öyleydi çünkü. Boz-, e, bozulacağını zannetmiyorum bugün. Şey bugün demeyeyim de yani şu an bozulduğunu zannetmiyorum. Bak ekrandayım. İzdemir Enerji'ye bakıyorum. Tavan. Sa-, yetmiş sekiz doksan beşte tavan. E, Ziraat'in F K'sına göre üç yüz altmış altı F K görünüyor. P D D oranında yirmi görünüyor. Yani çok çok şişmin, e, diyebiliriz ama arz talep meselesi işte şu an gidiyor. Taten'e baktığımızda Taten tavan. Öteki arzlara ge-, ge-, baktığımızda gene tavan. Bak hatta alan satanları da şöyle size, e, ekrana vermemiştim ama göstereyim. Şey söyleyeyim. Ee, bak tavanda bekleyenler Kuzu yetmiş, baydöner beş, İzenerji iki milyon, bak iki buçuk milyon yine tavana koymuşlar. Taten altı milyon. Taten zaten hiç tavan bozmadı. Şu şekil, e, şu an çok iyi gidiyor. Ama nerede duracak ona bakacağız. Enerya bir nokta sekiz milyon, Ofis bir milyon. E, bu şekilde. altı tane arzımızın da son derinlikleri bu şekilde. Dur alan satanlara da bakalım.
E, Ofis Yem'e baktığımızda kurum maliyetlenmesi var. K Y satışı var. Enerji'ye baktığımızda kurum maliyetlenmesi, karışık bir K Y de var ama T E P toplamış. Ee, şöyle söyleyeyim, Vakıf on altı en iyi alıcı ikinci sırada, T E P seksen iki milyon. Taten'e baktığımızda Taten'de e, Vakıf ve T E P var. T E P galiba genel bir toplama yapıyor. İzenerji Deniz topluyor. Geçen yüklü satan Deniz şu an geri topluyor. Şeker dünkü malını satmış her zamanki gibi. E, şeker aldığında ertesi gün genelde satışı verir. Bugün tavandan satışını vermiş. Deniz tavandan topluyor. E, çok arada bir fark var toplayışında. Yani şekerin malını Deniz karşılamış diyebiliriz. Onun hareketlerine bakacağız. Baydöner'e baktığımızda A bir toplamaya devam. Resmen A birin tahtası olduysa A birdeki artık alan kimse. E, kuzuya baktığımızda Ahlatçı yirmi yedi milyon. Kuzuda şu an satış falan da yok. Küçük yatırımcı biraz akıllanmış, satmıyorlar. Ama tekrardan mesela böyle bir olay olsa, Turex, e, Turex arzı gibi bir olay olsa veya işte mesela bu arzlardan düşünün. Şu, şu demek de değil. Bak zaten aldığın şey arz fiyatından almışsın. E, korkmana gerek yok bunun için. Ama ben şeyden bahsediyorum, işte tepeden on beşinci tavandan gidip de alım emri halen gönderenler var. E, sen geçen hafta değil ondan önceki hafta hisse, e, ondan önceki, evet yani nereden baksan yüzde seksen artıştan önce hisse tavan bozdu. E sen o zaman neredeydin? Şimdi yüz seksen artınca niye tavan emri giriyorsun? Böyle de bir şey var. E, bakalım şimdi böyle gidiyor ama kaçıncı tavanla bozulur, dönüşü sert mi olur? Bunların kimse e, size yanıtını veremez. Yaşayarak göreceğiz. Böyle bir şey yapsalar mesela arzlarda bir tane arzda yapsalar böyle bir şey, o dört milyon katılımcı var ya direkt bir buçuk milyona düşer. E, ondan sonra da artık daha da böyle sertleşirlerse bir milyona bile tekrar indirme şeyleri var. Milleti arzdan e, soğutabilirler. Çünkü piyasa yapıcılar, yani tahtacı dediğimiz kişiler böyle sürekli e, ben zannetmiyorum beleşten ekmek dağıtılacağını. Tamam, küçük paralarla bir süreye kadar gidecek ama nereye kadar gidecek onları dediğim gibi yaşayıp göreceğiz. Şu an durum bu. E, bundan bahsetmek istedim. E, arzlar böyle daha önceki furyaların nasıl bozulduğundan bahsettik. Şimdi size şeyi göstereceğim. Bizim sıfırdan borsa eğitimi çektim ben. E, kursa, kurs içeriğini görüyorsunuz burada. İşte borsaya giriş var, formasyon eğitimi, hepsini sıfırdan anlattım. Hiç bilmeyen birisi bunlara baksa, e, iyice öğrense ama bak. Zaten ben pekiştirdim. Mesela yaptım ya, ne yazıyor bak, örnek hisse incelemeleri bir, örnek hisse incelemeleri iki. Bunların hepsini hisselerle pekiştirdim. E, her gösterdiğim hisselerden de örnek göstererek yaptım. Bonus olarak günlük takaslara derinliği nereden bakabiliriz? Bunun e, yanıtını verdik. E, kurs ücretine baktığımızda piyasada üç beş bin T L yerine biz yedi yüz elli T L Yani küçük yatırımcı da, öğrenci adam da, asgari ücretli adam da rahat bir şekilde e, faydalanabilsin diye böyle bir şey yaptım. Çünkü şöyle hiç parasız da yapabilirdim. E, ama şimdi ben bunu YouTube'a attığımı düşünün. Bin kişi zor izlenir. İzlenme de bir şeye para vermeyince zaten e, o şeyi çok da öğrenme şeyi de olmuyor. Yani isteği de olmuyor. Onu ben de tecrübeledim. Ben de kendim e, şey yaptığımda para verip eğitimler almıştım bu teknik analizler için. Neyse yani bu şekilde. Nereden ulaşabilirsiniz bu kurs için? E, Telegram aşağıya yorumlara sabitlediğim ve e, açıklamalarda olan Telegram şeyim var benim. Telegram hesabımdan, linkten e, ya da Telegram'ınız yoksa da Gmail hesabını koydum. Oraya mail atarak bana ulaşabilirsiniz. E, kursa katıl, bir de şey yok, videolarda sınır yok yani. E, şöyle söyleyeyim, belli bir zaman sınırı yok. Sınırsız bir şekilde linki atacağım. Linki attıktan sonra sınırsız bir şekilde izleyebilirsiniz. E, kursa katılmam için borsa bilgim olmalı mı? Hayır, tamamen sıfırdan bir eğitim. Eğitim sonrası destek var mı? Evet, katılanlara Telegram grubu açacağız. E, ki açtık zaten. E, oradan kat, şey takıldığınız yerlere sorabileceksiniz. Son olarak da Telegram grubu. E, buraya katılarak da sıcağı sıcağına arzlarla ilgili sohbet muhabbet yapabilirsiniz. E, videomuz bu kadardı. E, umarım faydalı olmuştur. Bu arz olayının, arz furyasının e, geçmiş yıllardaki detaylarını anlattık sizlere. E, yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.